Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Hayırlı Ramazanlar diyerekten bugün ilk olarak kıymetli dostlar hep birlikte bir ABD'ye gideceğiz. Bugün tarihlerden 25 Mart sözde Yunanların Bağımsızlık Günü ve Bağımsızlık Günü kutlamaları ABD'de de yapıldı. Bir tören düzenlendi bugün Beyaz Saray'da. Trump da katılmıştı törene. Törende Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu Elpidoforos Başkan Trump tarafından ağırlanmıştı. Elpidoforos'un Trump'ın yanından açıkçası Trump'tan güç alarak söylemiş olduğu bazı ifadeler vardı. Bizzat İstanbul'u bizzat kendi deyişleriyle Konstantinopol diyerekten hedef almıştı Başpiskopos. İsterseniz açıklamalarının detayı bir karşımıza gelsin. Daha sonrasında gelişmeleri merak etmeyin, hep birlikte yorumlayacağız. ABD Başkanı Donald Trump Beyaz Saray'da düzenlenen Yunan Bağımsızlık Günü resepsiyonunda Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu Elpidoforos'u ağırlamıştı. Başpiskopos'un dikkat çekici sözlerini sizler için tercüme ettim. Hazırsanız başlıyorum. Diyordu ki Elpidoforos, bana Roma İmparatoru Büyük Konstantin'i hatırlatıyorsunuz. Bu imparator benim doğduğum yer olan muhteşem Konstantinopolis şehrini kuran ve inşa eden kişidir. Bu yer bugün İstanbul olarak bilinmektedir. Size bu kutsal haçı sunmak benim için büyük bir onurdur. Bu haç Büyük Roma İmparatoru Konstantin'i zafere götüren semboldür. Çünkü İsa ona bir rüyasında bu işareti göstermiştir ve şöyle demiştir. Bu işaretle git ve zafer kazan diye Elpidoforos bu şekilde dikkat çekici açıklamalarını sonlandırmıştı. Size bir şey diyeyim mi? Başpiskopos Elpidoforos işte yağ çekmiş. Yani bunun lamıcımı yok. Orasını geçtim. Yine yorumlarımı belirteceğim ama bu Trump'la görüşme yapmadan bir önceki gece Mitsotakis'le Trump'ın yanında ne söyleyeceklerini tartışmadılarsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Zaten Yunanların şu an ABD üzerindeki tek etkili güç işte Roma İmparatorluğu'nun kalıntıları olmaları, işte Konstantin'dir, işte Haç'tır. Hep bunun üzerinden gidiyorlar zaten. Zaten Avrupa Birliği Yunanların bu özelliği olmazsa hiçbir şekilde dikkate dahi almayacak Yunanlara ama dediğim gibi yani batılı medeniyetler için Yunanistan'ın kutsal hallerinden bir tanesiydi bu yaşanan gelişmeler. Devamında ne demiş Başpiskopos Trump'a, Allah'ım gülmeden nasıl diyeceğim? Bana işte Roma'nın büyük imparatoru Konstantin'i hatırlatıyorsunuz. <laughs> Denecek gerçekten hiçbir şey yok ya. Hani sizlerin bu konu hakkındaki yorumlarını oldukça merak ediyorum. Aşağıya lütfen belirtin ama Yunanların derdi şu. Şimdi bugün Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan 25-26 Mart'ta 2 günlük bir ABD'de diplomatik temaslarda bulunacak değil mi? Yunanların kafasından geçen plan şu. Eminim Mitsotakis'le hani başpiskopos görüşmüştür diyorum ya gecesinde. Şunu tartışmışlardır. Şimdi başpiskopostum sen öyle bir açıklama yap ki Trump'a derinden gir. Trump şimdi tabii övülmeyi seven birisi. Dünya genelindeki her lider bunu bilir. Trump överseniz o da sizi över değil mi? O da size bir şeyler verir. Yani Roma İmparatoru <laughs> olarak bile anıldıktan sonra Trump Acaba Yunanistan'a ne istediğini verecek? Ne isteyecekler sizce? Yani Yunanlılar bugün mesela Trump'tan açık açık şunu isteyecek. İşte Hakan Fidan gelecek seninle görüşmeye, ABD yetkilileriyle temasa. Ya gözünüzü seveyim, onlara F-35'i vermeyin, onları CAATSA'dan çıkartmayın. Yani bak biz size bugün sırf bundan dolayı Büyük Konstantin'i hatırlatıyorsunuz dedik. Roma İmparatoru benzetmesi yaptık size başkan. Vermeyin Türklere F-35'leri diye açıkçası mevzunun özeti bu şekildeydi. Şimdi tabii o kadar güldük, eğlendik de bir de acınacak da bir halimiz var. Ondan da bahsedeyim sizlere. Yani olaylara tek taraflı bakmamak lazım. Şimdi diyoruz ya, Yunanların sözde işte bağımsızlık günü kutlandı ABD'deki bir resepsiyonda diye. Ben Trump'ın bunu kutlamasına veyahut da işte oradaki başpiskoposların söylemlerine falan takılmam. Bunlar zaten sürekli tekrar ediyorlar her sene. Burada bir gariplik yok. Asıl sıkıntı nerede biliyor musunuz? Yunanların sözde Yunanistan Bağımsızlık Günü olarak kutlamış olduğu 1821'de başlayan 25 Mart gününü biz de kutladık. Evet, yanlış değil kıymetli dostlar, şaşırabilirsiniz ama bugün Türkiye'nin Atina Büyükelçiliği bir paylaşım yaptı. Sosyal medya paylaşımı şu an karşınızda. Görmüş olacağınız üzere kıymetli dostlar, Atina Büyükelçiliğimiz komşumuz Yunanistan halkının ve hükümetinin milli gününü kutlarız demişti. Ayrıca dikkat etmişseniz paylaşımda yorumlar da kapalı. Demeyin şimdi Kaan, acaba belki de Büyükelçiliğin tüm paylaşımlarında yorumlar kapalıdır. Yo, sadece bu paylaşımda yorumlar kapalı. Yani şöyle bir sonuç çıkıyor. Aslında bizim yetkililerimiz de gelecek tepkiyi çok iyi bildiğinden dolayı yorumları kapatma gereksiniminde bulunmuşlar. Yani o kadar acı bir durum ki şimdi sizlere şunu diyeyim. Biz neyi kutladık? 1821'de Mora Yarımadası'nda katledilen, şehit edilen on binlerce Osmanlı vatandaşını mı kutladık? Yani bir düşününce anlam buraya çıkıyor. Ben gerçekten de bunu kendime yediremedim. Şimdi diyebilirsiniz ya Kaan hemen bodoslama, balıklama, atlama. Bunlar diplomatik şeylerdir işte, Yunanlar da bizi kutlar falan. Yunanlar bizi kutlamıyor. 30 Ağustos'ta Türkiye'nin Yunanistan Büyükelçiliği'nin sosyal medya hesaplarına baktım. Sırf bunu diyenler olur diye baktım. Görmüş olacağınız üzere Yunanlar 30 Ağustos tarihinde AFK, ölü taklidi, kafayı kuma gömmüşler. Yani 30 Ağustos'umuzu kutlamıyor Yunanlılar. Biz niye onların sözde bağımsızlık gününü ve o kadar Osmanlı vatandaşını katlettikleri günü kutluyoruz? Bence burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntı olduğundan dolayı zaten paylaşım yorumlara kapatılıyor. Yani bir şeyin farkındayız ama hangi sebepten ötürü bunu yaptık? Hangi nedenlerden dolayı böyle bir paylaşım yapma gereksiniminde bulunduk? Ben gerçekten de anlamıyorum. Onlar kutlasaydı 30 Ağustos'u biz de kutlasaydık Ses çıkartan Kaan'ı yani yerden yere vurun. Hiç ses etmezdim ama dediğim gibi yani eğer ki diplomatik bir olaysa onlar da kutlayacak, sonra biz de kutlayacağız yalandan da olsa. Bu olay benim bayağı bir garibime gitti. Sizlerle paylaşmak istedim diyorum ve hemen devamında kıymetli dostlar hep birlikte bir sosyal medya haberlerimize geçelim mi? Hani sizlere dedim ya, Hakan Fidan bugün ABD'de özellikle de Reuters'ın haberlerine göre F-35 ve CAATSA muhabbetleri konuşulacak diye. Dün karşımıza bazı videolarda tabii artık yavaş yavaş çıkmaya başladı. Her ne kadar benim F-35'ler hakkındaki görüşümü biliyorsunuz az buçuk. Ben yani alınmasın bu lanet aletler diyorum. Ama dediğim gibi devletimizin bu konudaki adımları giderek hızlandı. Bu görmüş olduğunuz F-35'ler kimin F-35'leri biliyor musunuz? Bizim parasını verdiğimiz F-35'lerimiz. Kuyruk numaramız da 18-0002 idi. Yani bu F-35'ler belki de teslimine 3-5 ay kala daha sonrasında yaşanan gerginlikten dolayı bizim elimize ulaşamamıştı. ABD'de uçuş gerçekleştirirken bu şekilde görüntülenmişti bu F-35'ler. Video tekrardan sosyal medyada dolaşıma sokulduğundan dolayı sizlerle paylaşmak istedim. Yani size şunu diyeyim, evet görüntüleri görüyoruz, heyecanlanıyoruz ama ben o heyecanı yendim. Ne zaman yendim biliyor musunuz? Geçen sene Milli Muharip Uçağımız Kaan'ı havada gördüm ya ben. İşte eğer ki Milli Muharip Uçağımızı havada görmeseydim, ulan F-35'te ne kıyak uçakmış, jilet gibi maşallah der geçer giderdim ama Kaan yani var ya bunu 5'e, 10'a, 100'e, 1000'e katlıyor yakışıklılık anlamında ve havada gördük biz kendi yerli milli uçağımızı. Yani bundan dolayı F-35'in bu görüntüleri beni pek heyecanlandırmadı. Aksine düşündürdü. Uzaklara dalıyorum. Var bir planımız var belli. Yani bir şeylere açılacak, bir şeylere karıştırılacak. F-35 belki Türkiye'ye gelecek. Daha sonrasında doğru TUSAŞ tesislerinde incelemeye alınacak. Yani biz F-35 alacağız. Belki Amerika bizi eğer ki verirse şey diyecek. Ya abi sen niye hiç uçurmuyorsun F-35'leri ya? Sen niye hep böyle hangar tutuyorsun F-35'leri? Ne yapıyorsun F-35'lerle diye kendi içinde belki telaşlanacak Amerika eğer ki bize F-35'leri verirse. Bizim derdimiz başka. Orasını anladım. Şöyle içini bir açacağız. Ne var ne yok bakacağız. Ama dediğim gibi hani zaten F-35 mevzusunda içine açılıp çözülecek mevzular olsaydı İsmail Demir verseler de almayalım gerek yok demezdi. Bizim kendi mühendislerimize özgüvenimiz yeter. Sayın İsmail Demir açık bir şekilde bizim mühendislerimizin bir şeyleri yaptığını gördü ki almamıza bence gerek yok dedi. Ama tabii o dönemin açıklamaları o dönemi kapsardı. Şimdi yakın vadede alacağız diyoruz ve üstüne bayağı da gidiyoruz. Yani Hakan Fidan sırf bu görüşmeleri yapmak için şu an belki de Amerika'da. Bakalım neler yaşanacak, yine gelişmeleri sizler için takipte olacağım. Hemen devamında kıymetli dostlar hep birlikte bir Fas'a gidelim mi? Fas'tan dikkat çekici görüntüler elimize ulaştı. Fas'ın savunma bakanı bir tane işte yetkiliyle görüşme gerçekleştirirken görmüş olacağınız üzere artık sehpa mı denir buraya? Bu sehpanın üzerinde bir tane yakışıklımız bulunmakta. Dikkatinizi çekti mi şöyle yakınlaşacak olduğumuzda? Evet, yanlış görmediniz. Kızıl Elma.
Özellikle de Faslı savunma sanayi haber siteleri bu fotoğrafı bugün paylaşıp altına da işte Fas Sanayi Bakanı, düzeltiyorum savunma değil Sanayi Bakanıymış. Fas Sanayi Bakanlığı binasında Kızıl Elma jet drone maketinin görünümü. Bu savaş uçağının ilk müşterisi Fas olabileceğine dair birden çok ipucu var. Ayrıca Baykar'ın Fas kolu Atlas Defense aracılığıyla gelecekte bu teknolojinin Fas'a transfer edilmesi ihtimali de var diye Faslı savunma sanayi haber siteleri böyle bir paylaşım yapmıştı. Vallahi şimdi özellikle de Faslılar bence mevzuyu birazcık yanlış anlamışlar. Bilmiyorum Baykar'la Fas nasıl bir görüşme gerçekleştiriyor ama ilk kullanıcı biz olacağız diyorsa yani orada biraz yanılırsınız. Çünkü biz maketi gelene gidene yani herkese veriyoruz. Bugün mesela Brezilya'ya gitseniz, Japonya'ya gitseniz onlarda da maketler var. Onların savunma bakanları veya sanayi bakanlarının odalarında maket hangi pozisyonda duruyor orasını bilmiyoruz. Fotoğraflar gelmiyor elimize ama belki o adamların odasında da şöyle baş köşelerde. Yani Faslı kardeşlerimiz çok istiyorlar Kızıl Elma'yı ama yani bu mevzu sizi yanıltmasın. <laughs> Onu da belirtmek istiyorum. Şunu fark ettiniz mi? Sizlere mevzuyu anlatırken aklıma geldi. Tüm ön yargıları bir kenara bırakın, tamam mı? Size sadece şöyle bir mevzudan bahsedeceğim şimdi. Türkiye günün birinde öyle bir teknoloji üretiyor ki ve insansız savaş uçağı anlamında gerçekten de dünyada ilk denecek bir teknoloji oluyor. Bileceğiniz üzere Kızıl Elma insansız savaş uçağımız dünya üzerinde üretilen ilk insansız savaş uçağıydı. Yani bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Bizim işte üretmiş olduğumuz Kızıl Elmamızı ülkeler acaba ilk biz alır mıyız diye kendi aralarında böyle haberler yapıyorlar. Yani Türkiye teknoloji üretiyor. O teknolojiye ilk biz kapalım diye ülkeler birbiriyle yarışıyor. Yani dikkatinizi çekmek isterim. Biz artık böyle bir vaziyete eriştik. Şükürler olsun Rabbime. Maşallah. Yani bu benim bayağı bir dikkatimi çekti. Bundan dolayı bu Fas haberi oldukça önemliydi. İlk ihracat Fas'a olur mu? Yine süreci takip etmeye devam edeceğim. Haberlerimize devam. Akkuyu'dan da güzel haberler gelmeye devam ediyor. Bilineceği üzere özellikle Ukrayna-Rusya savaşı Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşasını nasıl etkiler tartışmaları sürerken Akkuyu'da artık yavaş yavaş sona yaklaşılıyor. Akkuyu Nükleer Genel Müdürü Sergey Butkiç birinci ünitedeki türbin inşasının tamamlandığını belirterek santrale su sağlayacak sistemlerin açık denizde olanların %95 seviyesine ulaştığını kaydetmiş. Toplam 4800 megavolt kurulu güçte 4 üniteden oluşacak Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ilk ünitesinde 2025 yılı içinde deneme üretiminin başlayacağını duyurdu. Yani kıymetli dostlar, Rabbim nasip kısmet ederse ilk kez bu yıl içerisinde Türkiye topraklarında bir nükleer güç elde etmiş olacağız. Bu bence tarihi bir dönüm noktası olacak. Belki mevzuyu şu an Ruslar üzerinden gerçekleştiriyoruz ama Rusların yani bu inşa sürecinde Rusya çok yani Türk öğrencisi gitti. Biz nükleer mühendislerimizi, nükleer fizik akademisyenlerimizi çok güzel yetiştirdik bu süreçte. Yani Allah izin verirse bundan sonraki süreçlerde, bundan sonraki veya 3. nükleer santralimizi biz yapmayız ama 4. nükleer santralimizi biz yapacağız Olur da yani öyle bir düşüncemiz gerçekleşirse Türk mühendisleri yapacak bunu. Nükleer teknolojiyi öğrenmemiz açısından Akkuyu aslında çok güzel bir staj görevi de görecek. Dikkat edilmesi gereken bir husus. Niye öyle diyorum? Bugün mesela karşımıza dış basından yine haberler çıkıyor. Çıkan haberlerde Trump'ın dünya genelinde uygulamış olduğu politikalar sonucunda yavaş yavaş nükleer silah elde etmek isteyen ülke sayısı arttı diye haberler bugün dolaşımda gezmekte. Ülkemiz nükleere ilişkin resmi anlamda nü denildiğinde hemen uzaklaşıyoruz. Hiç o mevzulara girmek istemiyoruz ama Türkiye'nin yani yaşamış olduğu, bulunmuş olduğu konjektüre baktığımızda nükleer kelimesini ilk kullanan ülkelerden bir tanesi olmak zorundadır. Çünkü görüneceği üzere özellikle de Avrupa başta olmak üzere birçok ülke akıllandı. Baktı Amerika bizi savunmuyor. Baktı Ruslar işte arkamda, ensemde soluğunu hissediyorum. Ne yaptılar? Dayanacak güçleri işte Fransızlar, Almanlar, İngilizler beraber bir nükleer şemsiye oluşturalım. Yani şu an bunu konuşuyorlar. Yani tüm bunlar konuşulurken Türkiye'nin sizce bu mevzularda bu kadar sanki resmiyette uzaktaymış gibi görünmesini siz anlayabiliyor musunuz? Biz bazı şeyleri söylemiyoruz ama yani dediğim gibi özellikle de bu Akkuyu başta olmak üzere nükleer girişimlerimize tam gaz devam ediyoruz. Yani eğer ki mecbur kalırsak da her an her şeye hazırlıkta da olmamız gerekiyor. Çünkü bunu ben söylemiyorum, yaşadığımız coğrafya söylüyor. Bu coğrafyada yaşıyorsanız yani ben şunu anlamam, dünyada 5 tane nükleer güce sahip işte daimi üye olacak. Devamında işte anlaşmaların dışında olan ülkeler de olacak. Türkiye'de olmayacak. Yani dünya eğer ki tek ülke olsaydı başkent İstanbul olacaktı diyen Napolyon'un sözünden yola çıktığımızda sizce yani biz de bir nükleer hak etmiyor muyuz <laughs> diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Her şey istediğiniz gibi olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.